Salam dostlar. Mənim kanalımda yadınızdadırsa 3D oyunla terilener videom var idi. Bugün 2D oyunla terilener videosunu çekeceğim. Bu buradaki programımızın adı Epic Game Maker. Gir içine. İçine girdik. Mənim səsim gəl. Ah gəl. Tarih ee, videoları geçti. online levels. Bu sesi çıkmıyor. Bu qoyurlar. Bu bu level Burada plus işarəsi Şimdi bura geldi size. Burada gözlem moduna geçecek. Burada bize karakterden blok verdiler. Şimdi sizin eleyebileceğiniz yer uzadı uzadı yerde ya. Ah, e, emeli yer Biz bir buradan karakterimizi değiştirdik. Eee e, şövalye Bu blok ile dursun biz. Məsələn, dün biz getsindik blok belə yeri. Hah, qələmi keçirik bu üçün. Siz məncəində pazan vardı. Bu gözəl modudur. Nəysə. İndi cəhbelə bloklarımızı qoyaq. Siz mənə kimi nə edə bilərsiniz? İndi də siz mənə bunu necə edəldim. Bax bu items, items yazır. Bu açırsınız. Burada e, itemlar @ etkileşmen ke keçebileceğiniz şeyler var. Ve biz burada benim alacağım burada test Ne diye Bunu koydum. Şimdi bu iş değişti ya. Şimdi blok kısmına burada bloklar vardı. Castle, Artist, Forest, Skiffy, Halloween, Dessert, Kay Pulludu Ilt Vist Pulludu Town Pulludu e, ee, Çarşı Pullu olan şeye bastım bir dayanım ha, Candyland Var bir de Andromed Bakın buradan ben geleceğim yine bu Dutch Blok seçerim de ben buraya canlılar koyacağım. Bunun Üçün... için Bakın baba en enim, en Burada Buraya gelirsiniz. Buradan istediğiniz canavarı seçip Bu Burada zombi zombiye benzeyen şey var mı koyacağım. Bu altta ayağa çıktı. Buna basarak yani onu her şeyini ayarlayabilirsiniz. Ee, başka ne diyebilirsiniz? Background arka plandı. Şimdi ben arka plan koysam mesela bu aylı koyak. Burada görünmüştü ama edici oyuna eklendiğinde siz oyun başlatan da hoştu. Size göstermek için bir defa oynayayım ben. İşte oyunun adı da da. Nasıl Dostlar işin cümleli olan yer oldu ki ben bir tane oyun edilmiştim. Çok geçik. Oyuncaydım burada oyuncaydılar. Çi geldiler. Ben sildim taş koyayım. Mesela koydum. Sağ ol. Şimdi dostlar oyun Ah. Buna değmeden hoppam bak aile planlar arkada görünür. Bakın dostlar ee, ay kazandım. Burada can da kısım vardı. Bu Burada can yeri. Ee, canavar da öldürebilirsiniz, elmas da koyabilirsiniz. Neyse. Bu böyle gelir. Ay dayan reklam çıktı. Dostlar geldim. Ekrit. Gidi indirdik da. Şimdi biz de aynı nedir? Ya şimdi yapıyoruz. random vermez. Yemekler düzdür. Bu nedir? Ha bu başkası oyunla ilerdi bizi. Bu da başkası oyunla girmekti. Bu da da... Aa öldüm. Bu da başka zıvın oyunu dostlar. Mario kimi bitti. Bu da Mario kimi bitti dostlar. <laughs> ee, ait. Niye oldu? Ben bunu oynayayım, oynayayım ama. Yani başkası oyunlarda da böyle. Öz oyununuzda ne tergo yapacağınızı göstereceğim Hop. Aldım. Ee, şey. E, şimdi gidip buraya. O ne şey şeydi oraydı. ama iskelet vardı orada. İskaret maşallah vücudu de. ona sözüm yoktu. almayacağım ben nerede fazladım? Seni siz yedin bakın. Oha. Öleceğim öleceğim öleceğim. meja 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 Açalım. Iskelet məni, sal beni. Sal beni. Bir sal beni. Iskelet sal beni. Ne olar? Ben al beni de Sal beni iskelet. Bu ne? Mum yordusu. Sonra da ne keçemden bilmiyorum. Dostlar, yani böyle de başka oyunda oynamak var böyle. Küçük, indi biz koyduk. Şimdi sen siz de oyunda da Vay, evet. Ha, burada Oakley'in en şahı var. Bunlar ne Mesela de ne kadar

Dostlar, boyun bu qədər də sinistdə. Yəni bu daha çox ilginç şey yoxdur. Amma mən yəni görəcəyəm, oyun eləyə bilirsiz, başqalarının oyununa da oynaya bilirsiz. Siz indi bizim yazdığımız oyunu başqalar oynaya biləcəy. Mmm. Dostlar, sağ olun, var olun. Like atıb abunə olmaq yadınızdan çıxmasın. Görüşənə qədər.